Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben linkamı değiştirdim. Arkadaşlar, ben göstereyim mi? Yani göstereyim kendimi. Bir dakika. Nasıl? Arkadaşlar, buraya bastım ama. Arkadaşlar, ben olayım Samsung'lar. Arkadaşlar, yorumlar yazmak isterseniz Samsung babanıza söylersiniz, alırlar. Ama telefon kırmak yok. Ben ayağı alacağım. Manyak. O ben bunu alacağım. Ha, bunu değil. Bunu değil. Ha, bu. Arkadaşlar, daha oyunlarım var. Roblox'u birinci göstereyim. Sadece Roblox. Yorumlara yazmak isterseniz orada yazarsınız. Başka bir oyunda yazarsınız. Kaç tane? 1 2 falan yazarsınız yorumlara. Arkadaşlar, isterseniz Roblox yorumlara yazarsınız. Yazarsınız bir tane yorumlara. Ben Steam Roblox indirersiniz. Yaparsınız at olur. Bu iPhone'cuk. Arkadaşlar, iPhone almayın. iPhone'lar çok çabuk kırılıyor. Siz daha bunu göstermedim. Bal beziste. Bal beziste. Bal beziste. Bunlar Minecraft. Bu bal beziste. Hadi. Kötü yerdeyim. Durma yerdeyim. Ölenleri yapayım. Sen bu yaptın hiçbir yazma. Yaza yaza asetme. Yaza. Arkadaşlar, bana bakın. Arkadaşlar, Roblox'u indirirler mi? Yaptırım. Arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Unutmayın. Yani annem. Bay bay.